Herkese merhaba değerli dostlar. Borusan'da geçtiğimiz günlerde bir analiz gerçekleştirmiştik. Onda trend yükselişi devam ediyor. Çok agresif hareketler var şu an. Bir sermaye arttırım beklentisi var diye değerlendiriyorum. Daha önceki videoda da aynı şeyi söylemiştim. Borusan Yatırım bir süre ona uyum sağladı ama devamı gelmedi. Şu an baktığımız zaman da 810 direncine çok yakın bir kademeden işlem görmekte. Buradan bir tepki hareketi gelirse burası bizim için destek bölgesi. Hisseyi tekrar 900 TL bölgesine kadar taşıyabilir. Yani baktığınız zaman tekniğe müthiş uyumlu olarak çalışamıyor Borusan Yatırım. Çünkü lot sayısı çok sınırlı olduğu için hani genelde kademelerinde 150-200 lot, yani 1000 lot maksimum hisse senedinde kademede çok düşük lotlar var. Bu da hisse senedinde ihlal dediğimiz işlemlerin gerçekleşme olasılığını arttırıyor. Ama kaba olarak tabir edersek 810 bölgesinin altında 780 bölgesine kadar çekilmesi beklenebilir hisse senedinde. Şu an çok fazla bozulma var diyemem ama hisse senedinde satışın son 3-4 aydır devam ettiğini söyleyebilirim. Şöyle takasından da bahsedecek olursak hisse senedinde aylıklarda 41 bin lot civarlarında bir negatif söz konusu. Ve bu satışlar hisse senedinde yaklaşık 1400 TL seviyesinden beri devam etmekle birlikte hissede son dönemde artık bu satışların büyük çoğunluğunun 800'ün altına düşürülmeden bu bölgeden karşılandığını görmekteyiz. 3 aylıklarda gördüğünüz gibi hakim ilk en iyi işlem yapan kurumlar arasında 70 bin lotluk bir satış olmasına rağmen ilk 15 kurum arasında bunların büyük bir çoğunluğunun toplandığını görmekte devam ediyoruz. Şirketin sermayesinin çok düşük olması, öz kaynaklarını sıkıntılı bir süreç olan 2023 ilk arifesinde dahi 500 milyon civarında arttırarak 12 milyar, düzeltiyorum 11 milyar seviyesine kadar kaynaklarını çıkarttı. Yani hisse senedinde yansıyacak çok şey var ilerleyen dönemde. Lot sayısı az olduğu için bu şirket hissesinde aynı Konya Çimento'da olduğu gibi hızlı yükselişler gelme olasılığı çok yüksek. Çünkü çok uzun süredir yatmaya devam ediyor hisse senedi ama öz kaynak hızla artmaya devam ediyor. Bu yüzden bu senenin sonunda ya da önümüzdeki sene sermaye arttırmayacak olsa bile hisse senedinde güçlü yükselişler mutlaka olacaktır diye değerlendiriyorum açıkçası. Şimdi tekrar üstünden geçmek gerekirse 810 bölgesi tepki noktamız. Buradan bir tepki hareketi gelirse 900 bölgesine kadar hızlı bir toparlanma gelebilir. Ama 810 bölgesinin altında kapanış gelirse bu hisse senedinde artık 780 bölgesini test için sarkma işleminin gerçekleşme olasılığı yükselmiş olacak. Bu bölgenin altında hisse senedinde genel itibariyle baktığımızda kalıcı olamadığını, sadece tek seans işlem genelde gördüğünü, bu kademenin üzerine tekrar kısa sürede toparlandığını gördüğümüz bir nokta. Yani çok önem verilen bir nokta. Bu yüzden bu bölgelerin hisse için kısa vade dip bölgesi olarak kabul etmek mümkün gözüküyor. Şöyle Borusan'a da bakalım isterseniz. Epeydir hareketli. 105'ten 150'ye, 150'den tekrar 100'e, 100'den tekrar 170 bölgesine kadar hızlı bir toparlanma olmuştu hissede. Şu an baktığımızda ise gördüğünüz gibi teknik verilere çok uyumlu hareket etmeye çalıştırdığını görüyoruz. Dün 153 bölgesine kadar bir ani sarkma gerçekleşti. Ve hisse senedinde genel itibariyle bu kırmızı bizim için ana trend kanalımız olduğu bölge. Bu bölgenin altına gelmediği sürece hisse senedinde trend yükselişinin artarak devam etmesini bekliyor olacağım. Şu an baktığımızda 153 bölgesi stop loss seviyesiydi. Şu anki bu seviye 156'ya çıktı. Şunu sonra düzelteyim bari. Şunu düzeltmeyi unutmuşum dostlar. Bu daha önceki bir direnç destekti.
Şu an 156 bölgesi bizim için hisse senedinde kısa vadede destek konumunda olacak. Bu bölgenin altında hisse senedinde artık trendin ters işleme düşme ihtimali söz konusu. Bu yüzden bu hisseyi çok fazla zorlamamak lazım. Ama şu anki teknik veriye baktığımız zaman da 176 bölgesinin üzerinde 4 saatlik işlemde hisse senedinin 193 teyidi gelecektir. 193 bölgesinin üzerinde de hisse senedinde oldukça hızlı hareketle 225 bölgesine kadar toparlanma görünebilir. Peki takasında neler oldu diye bakarsak bu yükseliş boş bir yükseliş mi, mal yedirilerek mi yoksa mal toplanarak hadi gelin siz de mi diyorlar. Hisse senedinde hafta başından beri gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman Bankof hesaplarından bir hareketlilik gözüküyor. 220 bin lot gibi radikal bir lot alışı gördüğünüz gibi. Bunun da sermayesi düşük. Borusan'ın da gördüğünüz gibi diğer tarafında gerçekleşen lotların satışlarının düşük kaldığını, tek elde toplanmaya çalışıldığını görüyoruz. Yani hisseye diyorlar ki bu takası izliyorsanız lütfen bakın biz alıyoruz demeye mesajı getiriyorlar. Hissede toplamda ilk 5 kurum en iyi alıcı satıcıda 190 bin lotluk pozitif ayrışma söz konusuyken hisse senedinde 3 aylıkta ilk 5 kurumun süpürdüğünü görüyorsunuz 650 bin lot civarlarında. Aylıklara baktığımız zaman da bugünün de en çok satışı, haftanın da en çok satışını yapan Yapı Kredi hesaplarından gelen satışların İş Bankası ve Citibank arasında pay edildiğini görmektesiniz. Son iki günde de yabancı alışın devam ettiğinden dolayı burada şu an gördüğünüz rakam hissede son iki gün hariç rakamlardır. Son 3 aylık veride en çok kim toplamış diye bakacak olursak Citibank'ın son 3 ayda 920 bin lot, yani neredeyse 1 milyona yakın toplamadığını görmekteyiz hisse senedinde. Yani şöyle baktığınız zaman genelden 926 bin lot var bakın burada. Genelden 280 bin, yani genelden bir satış var. Bir grup hissede alıcı. Yani hisseyi yukarı yönde bir sürükleyen birileri var. Bu yüzden bu hisse senedinde gerçek işlemlerin birazcık manipülatif olma ihtimali söz konusu. Bu arada konuşurken 177 tarafına kadar gelmiş görünüyor. Yani direnç konumunun hafif üzerine çıkmış durumda. Yani buradan bir tavan gelirse yarın da 193'ü test etme olasılığı var demektir. Yani takas hissenin yükselişini destekliyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.